Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte Biyotik Yayınları'nın TYT denemelerinden 49.sunu cevaplandırmaya çalışacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden ilk sorumuzda başlayalım. Canlılarda K, L ve M ile simgelenen 3 farklı organik bileşiğin birer özelliği şöyledir denmiş. Bu bileşiklerden birisi karbonhidrat, biri lipid, biri de protein olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş ki biz önce hangisinin karbonhidrat, hangisinin lipid ve protein olduğunu tespit edelim. K için yapılarında ester bağı bulundurur demiş. O halde bu bir lipid molekül olacaktır. Tekrarlanan glikoz moleküllerinin polimerleşmesiyle oluşur. O halde bu bir karbonhidrattır ve daha özelinde de polisakkarittir. Yapısında azot ve kükürt atomları bulundurur dediğimizde protein molekülü olmalıdır. Bu bilgiler ışığında ifadelere bakalım ve hangilerinin doğru olduğunu değerlendirelim. Birinci ifadede K hücre zarının yapısına katılan fosfolipid olabilir demiş. Burada biz genel itibariyle lipid dedik ki aslında ester bağı bulundurma fosfolipitlerde ve bunun yanında trigliseritlerde bulunan bir özelliktir. Dolayısıyla K molekülü fosfolipid olabilir. L bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılan bir polisakkarit olabilir demiş. Glikoz moleküllerinin polimerleşmesiyle oluşan burada selüloz da olabilecek seçenekler arasındadır. Dolayısıyla ikinci öncülde doğrudur. M hücrelerde ribozomun yapısına katılabilir demiş. Biz ribozomların nükleoprotein yapıları olduğunu, yani ribozomal RNA ve proteinden ibaret olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla protein olan M molekülü ribozomun yapısına katılabilir. Birinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuz yine kalıtım sorusu. Aşağıdaki soy ağacında X kromozomu ile kalıtılan hemofili hastalığının bir ailedeki kalıtım seyri verilmiştir deniyor. Soy ağacındaki taralı bireyler hemofili hastası olduğuna göre verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur sorusu bize yöneltiliyor. Dilerseniz soy ağacını değerlendirelim. Burada 2 numaralı bireyin X üzeri küçük h Y genotipinde olması gerektiğini biliyoruz. Yine 6 numaralı bireyde X üzeri küçük h Y olacaktır. 5 numaralı birey taralı olmadığı için X üzeri büyük H Y olacaktır. Burada 6 numaralı bireyin hasta olmasını sağlayan alel 4 numaralı bireyden gelmiştir. Fakat 4 numaralı birey kendisi taralı değildir. Dolayısıyla taşıyıcı heterozigot genotip yazmamız gerekir.
Yine 3 numaralı birey babasından çekinik alel alacağı için X üzeri büyük H, X üzeri küçük h genotipine yani heterozigot genotipe sahip olacaktır. 1 numaralı bireyde ise arkadaşlar kendisi taralı değildir. Biz bunun homozigot ya da heterozigot olduğuna dair bir fikir yürütmemiz mümkün olmayacaktır bu durumda. Dilerseniz öncülleri değerlendirelim. 6 numaralı bireyin hemofili hastası olmasında 2 numaralı bireyin etkisi vardır denmiş. Evet, 6 numaralı bireye hemofili geni 4 numaralı bireyden yani annesinden, 4 numaralı bireye ise babasından gelmiştir. Buradaki ifademiz sevgili gençler doğrudur. 1 ve 2 numaralı bireylerin doğacak tüm kızları hemofili hastalığı bakımından sağlıklıdır denmiş. Biz burada 1 numaralı birey için iki farklı genotipin mümkün olabileceğini söyledik. X üzeri büyük H, X üzeri büyük H ya da X üzeri büyük H, X üzeri küçük h olacaktır. Eğer 1 numaralı birey heterozigot genotipte ise yani taşıyıcı ise 1 ve 2 numaranın evliliğinden hemofili hastası kız da ortaya çıkabilir. Dolayısıyla burada bir kesinlik söz konusu değildir. 1, 3 ve 4 numaralı bireylerde hemofili ile ilgili alel bulunmaz denmiş. Burada 1'de bulunabileceğini söyledik. 3'te zaten bulunduğunu biliyoruz. 4'te de bulunduğunu biliyoruz. Bu da yanlış bir ifade olacaktır. 4 numaralı birey sağlıklı olmayı sağlayan aleli 1 numaralı bireyden, hemofili olma alelini ise 2 numaralı bireyden almıştır. Bilgisi de sevgili gençler doğrudur. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı 1 ve 4 şeklinde verilen B seçeneği olmalıdır. 3'e birlikte bakalım. Mitoz bölünme sonucu oluşan iki hücrenin verilen özelliklerden hangileri kesin olarak aynıdır denmiş. Çekirdekteki DNA miktarı eğer sağlıklı bir mitoz bölünme gerçekleşmişse, ayrılmama vesaire durumları yoksa çekirdekteki DNA miktarları kesinlikle aynı olmak zorundadır. Peki burada neden çekirdekteki DNA miktarı diye özel bir ifadede bulunmuş? Çünkü biz DNA'nın ökaryotik hücrelerde, kloroplastlarda, plastitlerde ve mitokondride de bulunabileceğini biliyoruz. Eğer toplam DNA miktarı derse bu organellerdeki DNA'yı da hesaba katmamız gerekir. Oluşan yavru hücrelerin kloroplast ya da mitokondri sayıları birbirine eşit değilse toplam DNA miktarında farklılık ortaya çıkabilir. Organel sayıları farklı olabilir. Burada kesinlikle aynıdır diyemeyiz. Gen çeşitleri birbiriyle aynı olacaktır. Fakat burada gen çeşidi demiş. Aktif gen çeşitleri deseydi orada farklı bir durum düşünebilirdik. Sitoplazma miktarlarının da aynı olması gerekmeyecektir. Dolayısıyla 3. sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 şeklinde verilen B seçeneğidir.
Dördüncü sorumuz sınıflandırma ile ilgili. Aşağıdaki şemada omurgalı hayvanlardan kuş ve memelilerin farklı özellikleriyle ortak özellikleri gösterilmiştir denmiş. K ile gösterilen kısımda sadece kuşlara özel olan, M ile gösterilen kısımda memelilere özel olan, L'de ise iki sınıfta ortak olan özellikler verilmiş. Buna göre K, L ve M ile simgelenen özelliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bize soruluyor. M için süt bezleri bulundurma olabilir. Demiş ki süt bezlerinin memelilerin dişilerinde olduğunu biliyoruz. Kuşlarda olmayacaktır. Dolayısıyla A seçeneğinde verilen eşleştirme doğrudur. L 4 odalı kalbe sahip olma olabilir. Hem kuşlarda hem memelilerde biz iki kulakçık iki karıncıktan oluşan 4 odacıklı kalbin olduğunu biliyoruz. Burada verilen eşleştirme de doğrudur. K vücutlarında kıl bulundurma olabilir demiş. Biz vücutlarında kıl bulundurmanın memelilere ait bir özellik olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki eşleştirme yanlıştır. Akciğer solunumu yapma L her ikisi için de ortak olacaktır. Embriyonun beslenmesinde plasenta dediğimiz yapının görev alması bazı memeliler için geçerlidir. Kuşlarda bu yapı görülmez. Çünkü kuşlar iç döllenme dış gelişme yaparlar. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Hayvansal organizmaların hücre zarına ait özelliklerinden hangileri bitkilerin hücre zarında da görülür denmiş. Aktif taşımadan sorumlu taşıyıcı protein bulundurma. Bu bitkilerde de sevgili gençler aktif taşıma süreçleri gözlenir. Dolayısıyla bu taşıyıcı proteinler bitkisel hücre zarlarında da bulunacaktır. Hücre zarındaki moleküler hareketliliği sınırlayan kolesterol bulunması denmiş. Burada genel itibariyle biz kolesterolün hayvansal hücre zarlarında bulunduğunu, bitkisel hücre zarlarında bulunmadığını söyleriz. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacaktır. Fakat yeni yeni kaynaklar arkadaşlar bitkisel hücrelerin zarlarında da kolesterol bulunduğuna dair bilgiler girmektedir. O da aklınızın bir kenarında bulunsun. Üçüncü öncülde ise seçici geçirgen olup madde taşınmasında rol oynama demiş. Tüm hücre zarları gibi bitkilere ait hücre zarları da seçici geçirgendir. Dolayısıyla 5. sorumuzun doğru cevabı bu seçenekler içerisinde D seçeneği yani 1 ve 3 olmalıdır. Altıncı sorumuz ekoloji sorusu. Aşağıdaki şekilde bir ekosistemde K, L, M, N ve Z organizmalarının oluşturduğu bir besin ağı verilmiştir denmiş. Buna göre besin zincirinde bulunan organizmaların şekildeki harfler ile eşleştirilmesi aşağıdaki hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir deniyor.
Dilerseniz biz bunları tespit edelim, daha sonra eşleştirelim. Şekli incelediğimizde sevgili gençler tüm organizmalardan Z'ye doğru bir madde akışının olduğunu görüyoruz. O halde Z ile simgelenen canlı saprofit özellikte, yani çürükçül özellikte bir canlı olmalıdır. Seçeneklere baktığımızda arkadaşlar çürükçül mantarların bununla uyum gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla Z'yi 5 ile eşleştirmemiz gerekecektir. Peki diğer canlılara bakalım. Z'den K'ya doğru bir madde akışının olduğunu görüyoruz. O halde saprofitler madde döngüsünde önemli rol oynayan canlılardır ve saprofit faaliyetinden ortaya çıkan amonyak nitrifikasyon bakterileri tarafından nitrite, nitrata dönüştürülür. Daha sonra bu azot tuzları bitkiler tarafından topraktan alınabilir. Bu açıklamalar ışığında K'nın birincil üretici, yani bir bitki olabileceğini düşünebiliriz. Bu anlamda uygun eşleştirme yaptığımızda verilen canlılardan marul K ile gösterilen canlı olabilir. Dolayısıyla bunu da 1 ile eşleştirmek mümkündür. L'nin otçul, birincil tüketici bir canlı olmasını bekleriz. Seçeneklere baktığımızda bu çekirge ile eşleştirilebilir. Yani L canlısı 2 ile eşleştirilecektir. M canlısı arkadaşlar ikincil tüketici, yani kurbağa olabilir. Burada 3 ile eşleştirmek mümkündür. Ve N canlısında yılan ile ikincil tüketici olarak eşleştirmek mümkündür. Dolayısıyla sevgili gençler 6. sorumuzun doğru cevabı 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde verilen sıralama, yani A seçeneği olmalıdır. Sevgili gençler, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik Yayınlarına ait TYT denemelerinden 49.sunu cevaplandırmaya çalıştık. Sorularda anlamadığınız yerler ya da kafanıza takılan noktalar varsa yorum kısmında bizimle paylaşın hatırlatmasını yapalım. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.